Sevgili dostlarım, biliyorsunuz şu anda Shiba protokolün ön satışı hız kesmeden devam ediyor. Neden hız kesmeden devam ediyor? Neden Shiba protokol'e bu kadar yoğun bir talep var? Çünkü Shiba protokol gerçekten zengin edecek potansiyele sahip ön satıştaki tokenlerden sadece bir tanesi. sıfır nokta sıfır kırk centten ön satışta olan Shiba protokol listeleme fiyatı sıfır nokta altmış beş centten yaparak aynı anda iki borsada listeleme yaparak bu dört dolara kadar pump yapacak anlamına gelir. Bu sebepten dolayı yatırımcılar şu anda Shiba protokol'e deli gibi bir talep söz konusu olmuş durumda. Peki Shiba protokolün ön satışa nasıl katılımına soracak olursanız şu anda Instagram profilimizin başında bir tane YouTube linki var. Bu videoyu izleyerek Shiba protokole katılım sağlayarak zengin olma fırsatını yakalayabilirsiniz. Tabi zengin olma fırsatı derken şöyle söyleyeyim sizlere, beş dolar, on dolar, elli dolar, yüz dolar alıp da öyle yüz bin dolar, iki yüz bin dolar kazanmayı beklemeyin. Güzel kar, hani şöyle söyleyeyim, güzel kardan e, ziyade atıyorum on dolar yatırırsın, bu sana en fazla hani ne getirebilir? E, üç yüz dolar, beş yüz dolar. Ama güzel para kazanmak istiyorum diyorsanız hani bu şöyle düşünün. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez misali ne kadar yatırım yaparsanız o kadar paranıza servet katarsınız.